Bugün Urla pazarındayız. Güzel bir hava. Urla, İzmir'in bir ilçesi. Evet, güzel bir gün ve şu an pazar yerindeyiz. Yerel halk pazarı.
Tamam, akşam
Evet, pazarcılar. Merhaba, kolay gelsin.
Nerede o? Şurada. İlk önce bundan sonra kalmaya ben de başlıyorum artık. Neden? Alıştım yemeğe çünkü.
Evet, zeytinler. Kolay gelsin. Zeytinler sizin değil mi? Evet.
Doğal bu senenin zeytin onlar. Bu da bu senenin.
Evet.
Yeni zeytin bunlar. Baksana sen.
Gördüm, gördüm. Çok güzel. Şöyle bir dolaşıyorum, uğrayabilirim. Sağ ol, kolay gelsin.
Ahmet nerede?
Efendim abi. Şunu vereyim, yapabilir misin sen kendin?
Evet.
Yapamazsan bundan vereyim.
Yaparım, yaparım.
Ha.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapacak? Çorba mı yapacak?
Çorba yapacak, yemek yapacak.
Yemek yapacak.
Bir poşete koyun.
Sen hediye veriyorsun galiba değil mi? Hediye mi veriyorsun?
Hediye.
Allah razı olsun.
Helal olsun. Allah kabul etsin.
Helal eyle.
Helal olsun.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler abi.
Hakkını helal eyle. Sen benim elime Allah senin yerine.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Öyle bakınıyorum.
Seni arıyorum ya, neredesin sen? Hayır canım, bunu yıkacaksın. Temizleyeceğim bunu. Çünkü çam mantarı
Kendimden vereyim, ne yapayım?
Şey mantarı. İstiridye.
Çocukları çıksınlar biraz versinler ya.
Çamda doğal
Bankaya gittim, banka bana 300 lira.
Hayır. Çamların, çalıların altında.
300 lira koskocaman.
Çamlık ama çalıların altında yetişir.
Bir dakika ya. Kaç para kilosu?
800 lira. 50 lira, 50 lira,
50 mi? 43 40 lira. Ver poşet. Şey ya. Büyük poşet ver abi.
Evet, burada kekik var. Kekikler yerel. Burada zeytinyağları. Bunlar el yapımı sabunlar. Burada hurma zeytin, reçeller. Burada ada çayları.
Hala inanamayarak soruyorum.
Köy yumurtaları.
Ops.
Evet.
Paralardan ayrılamıyorum.
Bir tane limon hediye koyayım size.
<laughs> Çok tedavi edici oldu.
Biraz tedavi etsin.
Şeye de 40 mı dedim?
40 lira limon. 43, 47 lira, 43 lira da 40 dedim onu. Bir tane hediye koydum. Yağ parası çok geldi biraz.
Böyle ya abla.
Kaça brokoli? Şunu verir misin kaç para gelirse?
Geçen hafta zaten kabağı yeni başladı.
Uzağa gitti. Gidemiyoruz size göre.
Evet. Kolay gelsin.
Limonları evet. <laughs> Ama bunlar limonlar kötü bir yere çıktı.
Hangisi?
Bir hafta çıktı ya.
3 hafta önceydi o.
Evet ya yumuşak çıktı, bayağı bir şey aldık da.
Bunlara bir daha bir şey vermeyin.
Bak bak.
Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
4 kilo 100.
Burası çünkü her şeyin tam yeri. Bak şu göstermeye geldim. Bak şundan bak robot tabağı şöyle bir şey aldım.
Evet anne buyur. Abla bahçemizden bak. 60'ı da 50 yazdım.
Bana yardım etsin
Herkes alsın. İki kasadan orada.
Bak elimde.
Abla bana da 100 lira, siyasete 70-80 lira.
Söyledim ben şey dedim, fark etmez gelsin. Vardır lan. Gitmiş midir?
Al abi. Koy sana bir dakika bir tane torba. Sana paranı da vereceğim. Dur. Ben emanet ya, çiziyorum aldıklarımı. Karışmasın diyerekten.
Buyurun. Soğan ne kadar? Soğan 25. Soğan 20. Al 20'den vereyim o da.
20 liradan al bak.
Bir tane de vereyim mi? Böyle. 52 yapıyor 50 lira ver yeter.
Çantamı artık buraya bırakmışım, sonra alacağım.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Niye? Tamam oldu.
Buyurun efendim, buyurun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Valla sen dedim yalnız gelmezsin dedim. Şimdi ablanı çağıracaksın, Kadri'yi çağıracaksın. Ablası da aşağıda. Tam olarak öyle.
Kolay gelsin.
Tamam.
Güler bunu almış Güler. Buradan bu pazarda çok memnun
Oradan alalım gel.
Yanlış hatırlamıyorsam fazla değil.
Her tarafı uzandım valla.
Şunu bir kilo yapar mısın ablacığım?
Ahmet abi. Tam 10 kilo. Tamam kardeşim. Kasalarla birlikte 10 kilo.
Güzelliğine bak. Bana.
Bitirmişsiniz ha.
Ne olacak ya?
Vallahi bitmiş. Bunlar hep sizin şey değil mi? Yerli bunlar değil mi abi? Aldım ya biraz önce.
Evet, hep yerli.
Biliyorum.
Hep tarlamızdan.
Biliyorum, hep Urla.
Urla evet. Otlar doğadan.
Evet.
Tarafta çekim yaptık sabah.
Vallahi çok çok güzel. Çok taze yani.
Evet. Taze evet. Hepsi kendi malımız bahçeden. Hiçbir tane dışarıdan mal yok.
Dışarı şey de yok. Çok ilaç da kullanılmıyor bunlarda değil mi? İlaç da yok.
İlaç olsa zaten marul olur.
Tabii biliyorum. İşte Migros'takiler hep öyle. Migros, Kipalar.
Bembeyaz.
Ha, bembeyaz.
Evet. Bu maruldan bir yedin mi bir daha marul.
Aynen, aynen.
Marul.
Aynen.
Açalım benim çiftçiyi de.